Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Madout iki adam öldürme challenge yapıyoruz. Şaka, şaka tabii ki de.
Mehmet grafiklerini biraz yükseltti gençler.
Bugün Madout iki oynuyoruz. Arkadaşlar.
Hoppalak.
Büyük ihtimalle Madout iki videosunda söylemiştik. Mustafa kanalı bıraktı.
Allah. <laughs>
Mustafa kanalı bıraktı arkadaşlar. Ben devam etmek istiyorum. Ben bırakmayacağım diyecektim ki gittik.
Mehmet bırakmaz zaten gençler de. <laughs> Onun hayali YouTuber'lık. Bu polis arabası da çok yavaşmış.
He ya. Bu arada Mobizen'in şu güzel özelliği var. Facecam var Mobizen'de. Facecam'ı açabiliyorsun.
Bunda da var. Bunda da var.
Var mı? Hani?
Şu an yapamaz.
Ha, şu an yapamaz mıyım? He, yani baştan tamir yerinden. Arkadaşlar uygulamadan adını istiyorsanız, yani video çekme uygulamanın. Bir Mobizen var ama Mobizen'den daha tepkinli bu. Daha güzel yani.
Söyleyelim hemen adını. Ee,
Hayır. Hayır hayır hayır. hayır. Like'a göre gelecek.
<laughs> Şimdi yanlışlıkla puan vere tıkla da oradan gösterme.
Arkadaşlar.
<laughs> Rally Fır şeyinde videosunda öyle yapmıştı.
Arkadaşlar Rally Full kitaplarını kapattım, sildim oyunu. Yani oyun güzel miydi bilmiyorum ama yani ben sildim oyunu.
Oo, takla atacağım. Ee,
Reklam bir de vermese kaç dakika? Bir dakikamız olmuş. Güzel, güzel. Nice. Devam edelim. Bu arada şurada hemen iki tane videom yükleniyor. Bakın.
kanka. Kanka.
Hı. B M X videosuyla ne videosu? Intro inç mi ne? Öyle bir şey videosu.
Faktörü genç.
Heh, Factory inç videosu.
Kanka.
Hı.
Evet, oyunu çökertmeye hazırlanıyoruz.
Çok merak ettim.
Oha.
Play dedi. <laughs>
<laughs>
Kanka oyun çekti.
Tayfur A D S ve duy. <laughs>
Oha. Aha bana da tabi buraya. Yok lan, vermedi. Aa kanka seni buldum.
Hani.
Bekle. Takım elbiseli sen.
Ha lan gel online'a gerek, biz niye böyle yapıyoruz?
Evet arkadaşlar on... Harbi lan sensin bu.
Online'a gerek de birbirimizi bulak bir şeye bak.
Aynen. Daha çok izlenir kanka. Bana büyük.
Ama ben şu grafikleri bir normal haline çevirmem gerek.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Biraz oyun çıkacak, bütün delemem bitecek.
Ben neden her videomda bu şakayı yapmak istiyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu değil mi? Fast'tı benim ayağım. Aynen.
Kanka haydi. Online.
Tamam.
Ben online dedim.
Kanka dur. Bekle. yüz seksen sekizlik mi? Gir.
Kanka ona girmeydik, kendimizi zor buluruz.
Gir. Çabuk gir. Çabuk gir. Çabuk gir.
Kanka yüz doksan oldu. Sakin. Relax. Relax. Relax.
Kanka çabuk girsene. Ne bekliyorsun?
Ha girmiyor. Benim mi suçum yani? Ben ne yapayım?
Kardeşim senin grafiğin bu kadar yüksek mi? Ha? Hı?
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 Aa, öldürdüm lan. Öldüm mü?
Harbi. Aha arkadaşlar geldik.
Yok.
Kanka map'i aç şimdi, map'i aç. Map'i aç. Sen, sen tam olarak neredesin?
Oha. Kanka şu su oluyor yani.
Kanka aynı mekandayız. Biraz gezelim, bir, buluruz birbirimizi.
Ben... Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen ne vuruyorsun lan bana?
Ben mi vuruyorum da sana?
Yok lan sen değilmişsin.
Kanka sen daha çok
Kanka bir dakika, sarı rengine bakabilir miyim?
rengimi bulamazsın ki, benim rengim kendine gözükmez.
Ha.
Senin rengini zaten.
Kanka senin adın ne?
Aa bu ne lan? Gel bir.
Oğlum sen ben şu an biriyle çatışıyorum da. Oğlum bana vuruyor lan. Öldürdün lan beni. Kill you.
Aa gördüm seni. Aa sen mavisin, bekle geliyorum.
Öldüm kanka.
Aa sarı yeşil oldun lan. Gel kanka gel gel. Dur lan dur.
Kanka şuraya gel, şuraya.
Anam birinde silah var, ölüyorum. Nereye geleyim?
Şunu, şunun gibi bir yere gel.
Kanka ben ne bileyim orayı ya. Kanka tamam tamam tamam.
Etrafına bak oğlum, bulursun.
Kanka olduğun yerde bir dursana sen.
Kanka ben duruyorum şu an.
Tamam. Aha.
Aha şurası.
Usel. Bak. Aa buldum seni.
Ya ben de şu an gözükmüyor tabii ki, grafikler efsane olduğu için de.
<laughs> Niye gözükmüyor? Oha. Oğlum senin grafikler çok iyi lan. Geldim kanka.
Sen misin lan?
Geber. Geber. İyi, iyi.
Kanka bir dakika dur, bir dakika Allah aşkına bir dur.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ah, öldün lan öldün. Ne yapıyorsun lan? Kimsin lan sen?
Ben kime şekil yapıyorum lan?
Kimsin oğlum? Vuramıyor da.
Vuruyorum oğlum demedim böyle.
Oğlum lan. Geberir.
Tamam tamam öleceğim şimdi.
Asıl sen öleceksin kanka.
Dur bir dakika, bir dur bir dur bir dur bir dur. Bir dur bir dur ölmedim hala hayattayım, bir dur.
Öldü.
Sıkma bir sıkma ama vurma bir. Bir vurma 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 vurma.
Öldü.
<laughs> Ya vurma ya.
Kanka doğ bakayım, nerede doğacağım? Burada doğmak zorundasın. Oha. Ta nerede doğdu ya? Neydi senin adın? Üstel yedi altmış iki falan böyle bir şeydi.
Lan buralara mayın dizmişler.
Kanka tam ben geliyordum.
<laughs> Daha yeni fark ettim. <laughs> Her yere mayın dizmişler ya.
Film mı?
Neyse kanka sen kendi arabanı çağır, ben de kendi arabamı çağırayım, biraz gezek tozek.
Benim arabam yok, satın almadım. Kanka sen beni bir bulsana ya.
Az önce öldürürken <laughs> iyi dururken. Ya dur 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 dur. Mehmet vurma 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 derken.
Ali Ardahan gel lan buraya. Gel lan buraya. Kanka seni hemen bir bulayım ya ben. yedi altmış iki falan öyle bir şeydi.
Bu arada ben çok uzakta oldum biliyor musun?
Hani?
Neredesin olsun?
<laughs> Harita ucundayım.
Oha ya. Ben şimdi araba mı satın alacağım? Neyse dur alalım.
Dur ben, ben alıyorum geliyorum.
Hmm, tamam ben de alayım ya. Ne yapayım, arabasız mı gezeyim kanka?
Gel kanka iyidir ya arabası.
Neyse hadi bekleyelim.
Yani benim arabam da çok güzel bir araba değil.
Oha çete bak, sevgili olarak falan yazıyorlar çete.
Kanka senin adın ne biliyor musun adını?
Taksi isteyen on bir yazsın. Dur lan on bir. Niye ben çete bir şey yazamıyor muyum?
Tam on bir yazan biri var mı? Gelmedi kanka sen yazdın on bir.
on bir yazıyorum ben sürekli.
Kanka sen bir şey yazsana, mıstık yazsana. Ha geldi, neymiş adın? User yirmi beş. Yeşil renklisin kanka sen.
Sen de yaz bakayım.
Yazayım.
Ha sen neredesin ya? Hep diyelim seni bulmaya çalışayım. Sen şurada bir yerde. Ay vuruyorlar bana, öldüm ben.
Kanka chat'e bak, chat'e bak kanka yazdım. Chat'e bir bak.
Öldüm öldüm.
Tamam chat'e bir bak sen.
Kanka öldüm öldüm.
Lan tamam bir bak bir bak. Burayı da kanka yazdım.
Kanka geldi. User ya da altı yüz. Sen ne yeşil renklisin.
Ha.
Hı hı. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın.
Senin, senin adın User yirmi beş ile başlıyordu.
Ben sizi unutmuşum ya.
User yirmi beş ile başlıyordu senin.
Hmm. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın. Egoist Pati geldi.
Aha kanka seni buldum. Kal orada. Geliyorum seni almaya gidiyorum.
Ya kanka e Egoist Pati burada. Egoist Pati geldi.
O kim lan?
Egoist Pati?
O kim?
<laughs> Egoist Pati bilmiyor musun?
Kim kim?
Papi YouTuber.
Neyse ben seni almaya geliyorum. Grafikler efsane olmadı mı ya baksana. Mehmet.
Hı.
Baksana grafikler çok iyi olmadı mı?
<clears throat> Arkadaşlar ben sizi unutmuşum.
Aynen Mehmet bildiğin oynanıyor.
Abi.
Kanka olduğun yerde kal bak. Sonra bulamayacağım.
Ha olduğum yerdeyim zaten. Olduğum yerin etrafında tur attırıyorum. Tur atıyorum.
Tur attırıyorum. <laughs>
Oo baba geldi.
Kanka bu araba hediyem olsun diyor ya biri.
Kanka bakayım bana doğru yak. Aha, ah ben gene ölüyorum.
Öldüm bile.
Ben gene öldüm. Benden ne istiyorsunuz lan?
Kanka seni kurtarmaya geliyorum da.
Lan?
Bakalım ne? Oha oha. Ne? Gene öldüm ben.
Dur bakalım nerede?
Aha. Öteki tarafta doğdum.
Bakalım neredesin? Bu sefer yirmi beşte var.
Direkt ben kendime bir araba alacağım ya.
Kanka buldum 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 buldum. Kanka çok yakınım. Yani neredeyse.
Şu arabayı mı alsam? Şu arabayı alsam güzel olur biliyor musunuz? Ha ben biraz görev yapacağım ya.
Kanka çıkma.
Ha ben biraz görev yapacağım.
Kanka biraz oynayalım. Ben sana bu arabayı ver. <laughs> Ulan önünden ne sana arabalı biri geçiyor.
Hı.
<laughs> Hayır bravo.
Ha, ha iki dakika hemen görev yapıp geliyorum.
Kanka biraz oynayalım.
Bir tane görev yapacağım.
elli beş binin var sana, güzel bir araba alsana.
Ha güzel bir araba. <laughs> elli beş bin iki.
kırk beş bine falan var bir sürü araba.
Kanka bunu mu alayım? Oha! Ha üç yüz elli. Tamam. En kötü araba bu. Ve bu da sende var tabii. Bu niye sende?
Bana beleş verdi oyunu. Bana buna beleş verdi oyunu.
Harbi mi?
Aynen.
Ulan.
Ben almadım. Ben de direkt otuz dokuz bine başlattı. Bir de bu arabayı verdi.
Aa ben bu arabayı satın aldım. Ama yani test et dedim. Oha bu oyun bak. Bugün beğendiğim dediğim oyun.
Aha bir dakika. Demek ki telefonlarımız dinleniyor. Telefonlarımız dinliyorlar biliyor musun?
Ha.
Ben açıkladı.
Hmm, belki Coşkun'a mı inanacaksın? Şaka yapıyorum tabii. Aslında niye inanıyoruz harbi? Ne biliyorsun yalan söylemediğini? Ne biliyorum yalan söylediğini, değil mi?
<laughs>
Yalnız on dakikamız dolmuş.
on dört dakika yapsın da. <laughs>
Hmm, burası falan var. Yok. Yok abisim. Videoyu durdurma var. Tamam arkadaşlar ben hızlıca gelip gidip geliyorum.
Aynen durdurma var tabii oğlum.
Hızlıca gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm.
<laughs> Harbiden de dediğini yaptı.
Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Goron yanında X varken yargı yargı yargı. <laughs> Kanka ben sana geliyorum biliyor musun? Çok yakın.
Kanka ben de yanlışlıkla single player'a girmişim.
Lan senin.
Neyse kanka o kadar çıkmışım, ben bir görev yapayım. <laughs> Görev nasıl yapılıyordu? Çok iyi yapıyor. Ha. Şuradan yapılıyordu. Aa görev nasıl yapılıyordu unuttum. Kanka.
Yardım edin. Yardım edin yazdım.
Direkt karakteri değiştirebiliyoruz. Oha ya.
Çete yardım edin yazdım.
Tamam kendimize bir set çekelim abisim. Ben bir polis mi olsam ki? Şu üsttekiyle ne kombinleyebilirim?
Kanka şunu.
Hmm, güzel. Şapka olarak.
Şapkayı hiç takma bence, çok kötü şapkalar var. Bir de pahalılar.
Oha on dört binmiş.
Çok pahalı değil mi?
Bak yedi bine bundan, yedi bin beş yüze bundan var. Yok ya.
Kanka, kanka annem ol yazmış biri.
Hı?
Çete biri annem olur musun <laughs> yazdı.
Hmm, ne yapalım biliyor musun?
Gözlük al.
Oo gözlük.
Gözlük.
Şu. Yok.
Kanka ben şunu aldım kendime. dokuz binlik.
Oo nice. Şimdi ayakkabı giyelim değil mi? Terlikle geziyoruz. on beş elmasmış ya. Kanka aslında şu set bak.
Aslında ben de...
Ama on beş elmas istiyor. Alayım mı?
Ha?
Alayım mı?
Ne?
Bu seti fırlayayım mı böyle?
Ne la?
Bak kanka bak bak. Bir bak. Bir baksan göreceksin.
Uf süper bence fulle.
on beş elmas istiyor ayakkabı için. Benim beş.
on beş elmas alma on beş elmasa. Kanka şurada yedi binlik şöyle bir efsane bir ayakkabı var sen niye ondan alıyorsun?
Ama kanka ya.
Ya da, ya da on dört bine bunu alabilirsin. Yalnız beş bin beş yüze bunu da alabilirsin lan.
Oy tamam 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 bu bu bu. Şimdi kanka ben bunların hepsini tek tek mi alacağım yoksa hepsini tek hemen alabiliyor muyum?
Bekle. Bak on altı bin istiyor senden. Bir de yirmi beş elmas istiyor sen. Elmasla bir şeyler almışsın.
Aa üstüm elmaslıymış. Bak. Üstümü ben mi bulayım? otuz beş elmas falan var. Üstümü bulamadım.
İstersen çelik yeleklerini de giyebiliyorsun.
Abi. Aa yok.
Beleş ama bunlar.
Yok ya. Bak şöyle güzel bir tane. Bak işe yalnız. Bak şu kanka şurada kırk beş elmas ya, burada otuz beş bin ya. Yok lan yelek dur dur. Yelek yelek olmaz. Yelek takmayacağım. Hayır yelek istemiyorum.
Kanka bütün takımın bütün takımın
Oy yalnız ben ne taktım kanka? Ben ne taktıysam çok güzel duruyor. Yok lan yok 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 çok kötü oluyormuş. Aa bu bu bu.
Ben taktım.
yirmi beş elmas istiyormuş buna. Hmm, güzel şöyle.
Para verecek mi bana? Verdi. bin lira.
Hmm, bak bu da güzelmiş ha kanka bak. Aynısı ama.
Ne yaptın lan?
iki bin T L tabii. Abi ya. Aha bak bu güzel bak.
Senin ayarın hangi hangi grafikte?
Oo bu yirmi üç bin istiyor.
Medium'da mı Mehmet senin ayarın?
Medium derken?
Grafik.
Hı.
Kaçta?
Medium'da.
Oğlum niye diyorsun o zaman?
Unuttum ya.
Benimki Fast'ta. Ama gene iyi bayağı.
O on dört dakikamız olmuş. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum ben video çekiyor muydun sen?
Evet.
Ben unuttum video çektiğini.
İşte bak. Bakın arkadaşlar bunları. Bak bak ne öğrendim kanka. Yazı yazabiliyorum.
Oha.
Şöyle arkadaşlar şurayı hatta sil bir her şeyi. Ama böyle mi sileceğim?
Üstün silme var oğlum şurada.
Ha şu. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim.
Bye.
Ee, diyelim bir görevi yapamıyorsunuz ve para kasmak mı istiyorsunuz? Yaptığınız görevi tekrar yapın, aynı parayı veriyor size.
Bye bye.